Genel olarak yaşa hiç bakmadan insanların zaten depresif bir hale girmesi bence çok olağan. Biliyorsunuz bir deprem yaşadı bu ülke. Ekonomiyle ilgili sıkıntıları var. Başka dış ülkelerin derken yanlış anlaşılmasın. Bir tarafta mazlumlar öldürülüyor ve biz bunlara şahit oluyoruz. Görsel basında görüyoruz. Şimdi bu gibi sahneler, bu gibi görüntüler ister istemez insanları bir kaosun içine sokabiliyor. Ben mesela bir ara gerçekten dedim ki ben bu sosyal medyadan uzak kalacağım dedim. Şimdi çocuklarda evet bir filtreleme yapılabiliyor ama her ne olursa olsun orada Gazze'ye yardım şeklinde bir şey, bir reklam çıkıyor atıyorum. Benim kızım izliyor, çocuk şey izliyor, çizgi film izliyor atıyorum YouTube'dan. Karşısına Gazze'ye yardım diyor ama arkada yaralı bir sürü çocuk, işte sular seller içinde yatan bir sürü çocuk. Evet çok üzücü ama bir şekilde o çocuğun karşısına bu çıkıyor filtreleme yapmamıza rağmen. Tabii gerçeği görsünler ama bu kadar detay görmesinler. Bunlar da ciddi psikolojiyi alt üst eden, depresyona iten. Ya ben gece kabuslar görmeye başladım. Gördüğüm sahneler yüzünden, işte gördüğüm görüntüler yüzünden.
Çok doğru.
Çok acı, çok üzülüyoruz. Bence üzülmeyen insanlığından çıkmış demektir. Dolayısıyla biraz bunlardan da sıyrılmak gerekiyor sanki. O kaosun içine de girmemek gerekiyor anladığım kadarıyla.
Evet. Yani bir yetişkin olarak tabii ki hiç bilginiz olmasın, bunlara kapalı olun demiyoruz ama minimum seviyeye indirmenizi de istiyoruz. Yani ben hatta terapilerimde bilişsel davranış ekolüne daha çok benimsediğim için danışanlarıma ödev verirken mesela travmaya sebep olacak.
Hı hı.
Çünkü ikincil travma dediğimiz durumlar var. Yani kişinin direkt olarak maruz kalmadığı ama görerek, duyarak maruz kaldığı, başkasının anlatımı üzerinden maruz kaldığı travmalardır bunlar.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden minimum seviyeye indirerek ben hatta bazen yasakladığımda oluyor açıkçası terapilerde, ödevlerde. Mesela diyorum ki çok etkileniyorsanız haberleri izlemeyeceksiniz. Ya da çok etkileniyorsanız işte bununla ilgili araştırmalar yapmayacaksınız en azından.
Hocam artık haber kanalları vermiyor ya. Sosyal medya bu konuda ciddi manada çığırından çıkmış durumda.
Evet, zaten
Yani blurlaşmamış görüntüler, karartılmamış görüntüler, bunlar çok etkileyici. Neyse, şimdi hocam bir de narsist diye bir kavram var. <laughs> Karşımızdaki kişinin narsist olduğunu nasıl anlarız? Yani onu sormadan önce Şöyle bir soru var. Narsizm yine bireyler ve ilişkileri etkileyen önemli bir konu başlığı. Tamam. Bunu zaten konuşacağız. Narsizm nedir? <laughs> Ben bayağı bir karıştım. Sorularım karıştı.
Ya zaten şimdi narsizm artık biliyorsunuz ya bu aralar bangır bangır etrafta duyduğumuz bir tanım.
Hı hı.
Yani televizyonlarda çok fazla işitiyoruz, sosyal medyada çok fazla işitiyoruz. Hadi ben de diyorum ki biraz daha arttırayım.
Anlamını bilmeden aslında şey bile diyebiliyoruz, öyle değil mi? Sen narsistsin.
<laughs> Çok güzel, evet.
<laughs>
Evet. Hatta biz böyle terapilerde artık bunun tanımını çok fazla duyar olduk. Dediğiniz gibi mesela tam tanımı değil o kişi ama o kadar duymuş ki danışanımız o kesin narsist <laughs> diye yaklaşıyor.
Hı hı.
Aslında hayır, çok fazla narsist tanımında tam yani altını doldurmuyor çok fazla. Dikkat etmek lazım.
Hı hı.
Ama ben de yine de şunu diyorum. Muhakkak hayatımızda bir veya birden fazla narsistle tanışmışızdır, farkındayızdır veya değilizdir ama hayatımızda muhakkak mevcuttur o insan. Yani dünyada da böyle bu arada.
Hı hı.
Belki de hatta 3'te 1'i şu an dünyanın narsist insanlardan <laughs> oluşuyor olabilir.
<laughs> Eyvah eyvah. Oran yüksek yani.
Oran çok yüksek. Oran narsist deyince bir durmak lazım. Çok yüksek ve çok tehlikeli.
Çoğunlukla ikili ilişkilerde galiba değil mi bu kavram devreye giriyor?
Hı hı. Evet.
Evliliklerde en çok orada mı yoksa?
O, tabii ki. Şimdi <laughs> zaten bizde evlilik ile ilgili başvurulan problemlerde en çok işte narsistle yüz yüzeyim, ne yapmalıyım oluyor. Yani narsizmi de biraz açıklayacak olursak şöyle aslında kişinin, hatta Türkçe'ye de biraz tanımını yapalım istiyorum. Özsever gibi bir anlam çıkıyor aslında ortaya.
Öz sever.
Özsever.
Hı hı.
Yani kendini çok fazla öz sevicilikle, üstün görmeyle ve buna eklenen kibir, ben merkezcilikle oluşan kişilik yapısı aslında.
Hı hı.
Ama narsistlik kişilik bozukluğu ne? Şimdi orada ayrılıyor. Şimdi çünkü her narsizm kişilik bozukluğudur diye bir şey yok.
Hı hı.
Yani hepimiz belki narsizme ait çünkü özelliklerimiz vardır.
Bir parça belki vardır yani.
Bir parça var. Hele ki iş yaşamında bir parça vardır. Zararlı da değildir bu arada. Uyum sağlayıcıdır bu. Ama bozukluk deyince o farklı bir şey.
Hı hı.
Şimdi narsist bozukluk ne? Kendini diğerlerinden üstün görür. Toplumdaki herkesten daha üstün olduğuna dair bir inancı vardır. Empatiden yoksundur zaten.
Hı hı.
Sizinle empati kuramaz. Sizin üzüntünüzü, sıkıntınızı anlayamaz. Sevincinizde çok paylaşımsal değildir. Çünkü kendisi önemlidir.
Hı hı.
Manipülatiftir ve suçlayıcıdır. Yani zaten buralardan kazanım sağlar.
Ve en önemlisi de başarıya ve güce çok takıntılı insanlardır. Zaten burada bozukluk diye adlandırıyoruz aslında. Kendini de bir şekilde gizli de olsa bir yerde de patlak verir eğer görmek isterseniz.
Aslında başarılı olmak çok iyi bir şey bir insan için. Bu insanın özgüvenini de arşa çıkarır.
Evet.
Ama bunu takıntılı hale getiren kişiler mi narsist oluyor?
Evet, kesin, bunu takıntılı hale getirir ve kendisini de o konuda biricik görür aynı zamanda.
Hmm.
Yani başarılıysa en başarılısı odur.
Ondan ötesi yok.
Ondan ötesi yoktur.
Peki karşımızdakinin narsist olduğunu nasıl anlarız?
<laughs> Evet, bu da şimdi.
Sen narsistsin de nasıl diyebiliriz ona? Dediğimiz zaman bu şeye uyacak mı yani gerçekten? Anlayabilecek miyiz?
Şimdi narsistin en güzel bence atış yaptığı nokta, yani en güzel silahı yalnızlaştırma politikasıdır.
Hmm.
Sizi alır. Ama öyle bir alır ki önce narsisti şöyle tanırsınız zaten dışarıdan baktığınızda ilk zamanlarda. Ya bu insan ne kadar düzgün bir insan, ne kadar işte yakışıklı, güzel, kendine bakan, zeki, başarılı bir insan. Yani bir anda size zaten parlar.
Karşımızda olağanüstü bir yapı var yani.
Evet, mükemmele yakın bir yapı var.
Hı hı.
Sizi zaten o mükemmel görüntüsüyle ele alır. Ele aldığını hissetmeye başladığında sizi tanımak ister zaten. Sizi tanımak isterken ama en yumuşak taraflarınızı, belki en gizli yanlarınızı, belki zayıf taraflarınızı çözmek uğruna bir çaba sarf eder. O yüzden de ilk başta ilgiyi çok verir zaten size.
Hı hı.
İlgiye boğar. Bunları öğrendikten sonra yavaş yavaş fark edersiniz ki çevrenizdeki insanlar yavaş yavaş azalmaya başlamış. Çünkü sizi kendine ister ve kendi ablukasına almaya başlar.
Kendi çemberin içine çekmiştir.
Kendi çemberine çekmeye başlamıştır.
Oh ne güzel dünya değil mi? <laughs>
<laughs> Aynen, kesinlikle. Onun için zaten her şey çok güzeldir. Sonrasında tartışmalara baktığınızda sizi her zaman suçlar bu arada, hataları kabul etmez ama siz de şunu hissedersiniz. Ben mi suçluyum acaba gerçekten ya? Yani o bu kadar mükemmelken belki de doğru söylüyordur. Yani benim suçluluk payım daha yüksektir.
Aa, kendimizi sorgulamaya başlıyoruz bu defa.
Aynen öyle. Kendinize sorgulattığı bir çevreye de tek şimdi almaya başlar.
Eyvah eyvah.
Şimdi aslında genişliyor ama kendi sınırları içerisinde de sizi daraltıyor. Daha sonrasında zaten üstünlük özelliklerini sağladığı için size, işte size de kabul ettirdiği için sizden artık zafer kazanmaya başlamıştır.
Onun zaten en güzel özelliği de budur. Yani başkaları üzerinden zafer kazanarak başarılarına başarı ekler ya da statüsüne statü ekler. Yani birilerinin üzerine basacaktır muhakkak narsist. Ve aynı zamanda kendisi yavaş yavaş işte size şu söylemleri oluşturmaya başlar. Yani ben çok zeki bir insanım zaten. Yani benimle aşık atamazsın.
Ay hadi be. Üf. <laughs>
<laughs> Ya da işte ben çok yakışıklı ve güzel bir insanım zaten. Ya benimle olduğun için şanslısın.
Eyvah, ego başlıyor bu saatten sonra.
Aynen öyle. Ve şanslısın benimle olduğun için. Gibi size aslında onunla kaldığınız müddetçe şanslı bir insansın tanımını zaten yapıştırıverir hemen. Hemen.
Eyvah eyvah. Yani hiç almayalım hocam. <laughs> Peki bir narsist ile yaşanan ilişkide ne yapılmalı? Kendimizi nasıl bir savunmaya almalıyız?
Hı hı. Bir narsistle yaşadığınız ilişki zaten kolay bir ilişki olmayacaktır. Öncelikle narsistle sınırlarınızı belirlemeniz lazım.
Karşımıza çıkacakları öğrendik şimdi.
Evet.
Bundan sonraki mücadelemiz ne olacak? Hani dediniz ya, çemberin içine aldı, sosyal çevreden uzaklaştırdı.
Hı hı.
Narsist olduğunun farkına vardın. Bundan sonraki süreçte ne yapmalıyız?
Kendi sınırlarınızı korumanız lazım. Şimdi o size zaten psikolojik olarak, duygusal olarak manipülatif gelecektir.
Hı hı.
Bunlara zaten kesinlikle izin vermemeniz lazım ve bunları sınırlandırmanız lazım. Narsisti kaybedeceğinize dair ona aslında bilgi vermemeniz lazım. Yani kaybetme korkularınız olduğunu eğer varsa ona dair yaşatmamanız lazım.
Hı hı.
Ben narsistleri biraz Jaws'a benzetiyorum.
Hı hı.
Yani kan kokusunu alırlarsa sizdeki kan kokusunu geçmiş olsun.
Eyvah.
Yani onun artık zaten alanındasınızdır. Ama onu kaybetme korkusunu belli etmeden kendi alanlarınızda kuvvetlenmeye başlıyorsanız, kendi sevginizi ön plana çıkarmaya başlıyorsanız, kendinize değer duygularınızı korumaya çalışıyorsanız o zaman biraz daha geride durabilir. Bir de bir narsisti niye kaybetmek istemiyorsunuz? Onu da sorgulamak lazım. Sizin onu kaybetmeme isteğinizdeki alt nedenler ne acaba? Çünkü karşınızdaki insanın anlıyorsunuz artık ne kadar manipülatif olduğunu.
Ya bazen şunu söylemek istiyorum. Bazen insanlar karşısındakini çok seviyor. İşte burada aşk da devreye giriyor. İşte ikili ilişkiyi konuşuyorsak eğer. Alışkanlık da çok ciddi manada. Aslında temel sebebi bence alışkanlık. Eğer uzunca süren bir evlilik varsa artık o bir yerden sonra alışkanlık. Bence vazgeçememe kısmı devreye giriyor. Alışkanlıklar ve o işte sevgi, aşk. Bana da çok saçma geliyor yani, hani olmuyorsa olmuyor kardeşim deyip yoluna bakman lazım.
Zaten çok doğru. Kesinlikle. Biz zaten gördüğümüzde aslında biraz narsisti görürseniz kaçın da diyoruz.
Hı hı.
Ama Bunlar çekici insanlar. Yani <laughs> kolay kolay bir narsist sizi eğer sevmek isterse onun sevgisini almadan kolay kolay siz de kaçamazsınız ondan.
Öyle mi?
O sevgiyi seversiniz çünkü dediğim gibi önce bir boğar.
O alanı aldı çünkü bizi.
Kesinlikle önce o alanını alır. Ama narsistten kurtulmak için de dediğim gibi kendi öz saygınızı, öz değerlerinizi, öz sevginizi korumanız lazım. Onu güçlendirecek, onun egosunu tatmin edecek kırılganlıkları, yetersizlik duygularını, değersizlik duygularını ona yaşatmamalı, göstermemelisiniz. Böyle sınırlar konulabilir ama zordur devam ettirmesi. <laughs> Yani biz de çok fazla aslında narsist bir insanla ilişki kurulmasını çok sevmeyiz. Danışanlarımıza biraz ölçülü.